Sevgili dostlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü sohbetimde haddini bilmekle ilgili size bazı kıssalar anlatmaya gayret edeceğim. Nasıl elde etmişse, nasıl ele geçirmişse farenin bir tanesi devenin ipini tutmuş, yakalamış. Tabi deve yumuşak huylu bir hayvan. Farenin bu e, hadsizliğini gördüğü halde pek ses çıkarmamış. Bakalım ne yapacak? Herhalde fare kendini iyi hissediyor ki almış deveyi başlamış çekmeye. Çekmesine imkan var mı? Ama deve de hadi bakalım akıbet hayrola diye farenin arkasından yollanmış. Fare büyük bir gururla, kibirle, işte ben koskoca deveyi idare ediyorum, ben alemleri idare ediyorum, ben işte bu kadar büyük bir güce sahibim böyle der gibi kibirlene kibirlene yayıla yayıla devenin ipini çekiyor, işte ovalarda, işte düz yerlerde gidiyor. Fakat önlerine bir ırmak çıkıyor. Koskoca devasa bir ırmak. Yani fil bile oradan geçerken şöyle bir düşünür. Acaba benim boyumu geçer mi diyor. Fare de bakalım ne yapacak? Şey, düzeltiyorum. Deve de bakalım fare ne yapacak diye merak ediyor. Öyle duruyor. Deve diyor ki e, fare kardeş diyor, kibirlene böbürlene gidiyorsun. E, önüne bir ırmak çıktı. Hadi bakalım dal da beni buradan geçir deyince tabii farenin benzi, beti atar. Ben asla buradan geçemem. Deve kardeş sen bunu benden iyi biliyorsun. E, ama bu zamana kadar hep gururlu kibirliydin. Beni sen yönetiyor, beni sen idare ediyordun diyor düşünüyordun diye deyince fare yaptığı hatayı anlar ve deve suya girer. Girer, bakar ki işte dizlerinin boyuna geliyor. Fareye de döner, bak dizlerin boyuna geliyor mu sen de gel falan deyince <laughs> der ki senin dizin benim yüz tane boyum eder. Mümkün mü benim oradan geçmem deyince deve hadi bakalım madem haddini bildin kendini bildin hadi bakalım sırtıma atla der. Burada deve çok yumuşak huylu. E, haddini bilmeyen fareye çok yumuşak bir şekilde haddini bildiriyor. Yani burada had bildirmekle ilgili biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de e, Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a Firavun'a git yumuşak söz söyle, o haddini aştı buyuruyordu. Firavun'a git yumuşak söz söyle. Yani haddini aşanlara haddini bildirmek gerekir ama yumuşak bir şekilde. Ee, ilahi vahiy böyle emrediyor bize. Şimdi haddini bilmekle ilgili gerek atalarımızın gerekse hadis-i şeriflerde geçen, ayette geçen bazı sözleri ben burada nakletmek istiyorum size. <clears throat> Haddini aşanlara ne denmiş?
Her şeyi bilmene gerek yok. Haddini bil yeter. Rabbini bilen haddini bilir. Haddini bilmedikten sonra dünyaları bilsen de fayda etmez. Haddini bilen kimse helak olmaz. Haddini bilen insanlar hatırda kalır. Hak edene haddini bildirmek bir açın karnının doyurması kadar sevaptır. Araya mesafe koymak iyidir. Çünkü ne haddini aşan olur ne de canını sıkan. İnsan iki şeyi bilmelidir. Bir haddini, bir de hesabını. Paranın insanı adam yaptığı yerde haddini bilen birini aramak çok yanlış olur. Ne kadar anlamlı bir söz. Yüce Allah buyuruyor, siz haddi aşan kimseler oldunuz diye sizi Kur'an'la uyarmaktan vaz mı geçelim? Zuhruf suresi beşinci ayet-i kerimede Cenab-ı Hak böyle buyuruyor. İslam'ın şartı beş, altıncısı haddini bilmek, yedincisi haddini aşanlara haddini bildirmektir. Çok güzel bir atasözü. Gerçek kalitedeki insan kendisine gösterilen güler yüz ve samimiyeti görünce haddini aşmayandır. Yine son olarak Mevlana Hazretlerinden bir cevap. Mevlana Hazretlerine sormuşlar. O kadar okursun, o kadar yazarsın, ne bilirsin? Mevlana Hazretleri şu cevabı vermiş. Haddimi bilir demiş. Harun Reşit zamanı, Abbas Halifesi Harun Reşit zamanı Bermeki sülalesinden bir veziri var. Vezir çok meşhur, çok akıllı, çok dirayetli ee, ve o kadar e, bütün işler Bermeki ailesine bağlı ki hiç kimse onlara e, şey olmadan, şefaati olmadan veya onların e, eli değmeden bir işe bile alınmıyorlar, atanmıyorlar. Çok güçlü bir aile. Bir gün Harun Reşit'le Bermeki vezir sarayın bahçesinde dolaşırken Harun Reşit, Halife Harun Reşit veya müminlerin emiri Harun Reşit şöyle elma ağacına bakıyor. Çok güzel elmalar görüyor ve özellikle bir elma çok hoşuna gidiyor. Harun Reşit böyle kalıplı, boylu poslu bir adam. Vezir ise böyle zayıfça, narin bir tipli adam. Ona göre gerek boyu kısa gerekse daha hafif biri. Harun Reşit uzanıyor ama elmayı alamıyor. Zaten vezirinin de alması imkansız. Vezirine diyor ki omuzuma çık da şu elmayı al.
Veziri de e, Harun Reşit'in iznini görüyor. Bu izne e, muhalefet etmiyor. Olur mu? Yani ben bu hadsizliği yapmam demiyor. Peki diyor. Harun Reşit eğiliyor ve omuzuna çıkıp elmayı halifesine veriyor. Elma çok güzel. Öyle bir yetiştirilmiş ki lezzetinden böyle hakikaten çok memnun oluyor. Ve derhal diyor ki Bermeki vezirine, bana diyor bunu yetiştiren bahçıvanımı çağırın. Bahçıvan az ileride zaten, işiyle meşgul. Çağırıyorlar. E, tebrik ederim seni diyor. Harun Reşit bahçıvanı, tebrik ederim diyor. Çok güzel yetiştirmiş. Elma çok güzel. Yediğim en güzel elmalardan biri. Eline sağlık diyor. Ee, şey haddini biliyor bahçıvan. Benim vazifem diyor. Ne mutlu bana diyor. Siz, sizi memnun edebildim diyor. Ve bu e, alçak gönüllü adama Harun Reşit diyor ki dile benden ne dilersen. Yani padişahlarda bu meşhurdur. Halife de böyle diyor. Ama bu haddini bilen bir adam e, herhangi bir şey istemekten ziyade diyor ki benim diyor Bermeki olmadığıma dair bir berat, bir kağıt istiyorum, bir yazılı belge istiyorum. Ki o da Bermeki sülalesinden. Şaşırıyor. Vezir de şaşırıyor. Harun Reşit de şaşırıyor. Ama diyor olur mu diyor. Lütfen diyor, eğer diyor dile benden ne dilersen dediğinizse, bu sözünüzün arkasındaysanız lütfen bana böyle bir belge verin. Ben bu kağıt benim elimde olsun. Halife mühürüyle bunu mühürleyin ve falanca şahıs Bermeki sülalesinden değildir diye yazın diyor. Peki ne yapsın? İşte getiriyor evrakları, bu belgeyi işte halife mühürüyle mühürleyip bahçıvana veriyor. Gel zaman git zaman bu Bermeki sülalesi bu devlette öyle bir hakim oluyor ki orduya hakim, siyasete hakim, bütün kurumlara hakim hale geliyorlar ve darbe yapıp halifeyi değiştirmek istiyorlar. Yani ellerinde oynayacakları daha güçsüz, daha zayıf, daha dirayetsiz birini geçirmeye niyetleniyorlar. Halife bunun farkına varıyor. Etrafında ona sadık olanlar bunun farkına varıyor ve Bermeki veziri ve onun etrafındaki bütün güçlü kişilerin hepsini ayıklamaya başlıyorlar. Ve devletin yıkılmasını engelliyorlar. Harun Reşit bununla kalmıyor. Kenarda köşede ne kadar Bermeki varsa hepsini toplatıyor. E tabi bizim bahçıvan da Bermeki biliniyor. Görevden ayrılmış zaten, biliyor ol- olacak olayları. Ve iş bahçıvana geliyor. Adamları geliyor, sen Bermekisin diye bahçıvanı alacaklar, derdest edip ya hapse atacaklar ya da büyük suçu varsa öldürecekler.
Şey diyor ki bahçıvan, hayır diyor ben Bermeki değilim ama nasıl olur diyor, sen bahçıvanlık yaptın sarayda deyince belgeyi gösteriyor. Bakın diyor, Halife Hazretlerinin benim için imzaladığı belge işte halife mühürü deyince alıyorlar. Tamam doğru ama bir halife, madem halife mühürü var, Halife Hazretleri bir baksın. Harun Reşit'in karşısına getiriyorlar bahçıvanı. Bahçıvanı hemen tanıyor Harun Reşit. Ve neden o belgeyi istediğini anlıyor. Peki diyor, sen diyor nasıl diyor böyle bir ileri görüşe sahip oldun? Nasıl olur da bunu gördün, önceden hissettin deyince, efendim diyor, siz diyor bahçede diyor elma ağacının altındayken ben sizi gözlüyordum diyor. Ve diyor o Bermeki vezir de benim orada size baktığımı görüyordu diyor. Siz o elmayı istediğinizde, halbuki beni çağırsaydı ben hemen merdivenimle çıkar istediğiniz elmayı size verirdim. Ama o öyle yapmadı. O sizin o izninizi öyle bir yanlış değerlendirdi ki haddini aştı ve sizin omuzunuza pinip o elmayı koparma cüretini gösterdi. İşte o zaman anladım ki bu işin sonu çok kötüye gidecek. Bereket ki siz önceden uyandınız ve bunun devletimize büyük bir zarar vermesini engellediniz diye Halife Hazretlerine cevap verir. İşte haddini aşanlara eğer haddi bildirilmezse devletin veya ailenin veya toplumların sonu gelebilir. O nedenle İslam'ın yedinci şartını asla unutmayın. Ama yumuşak söz söyleyin. Kimse çünkü Firavundan daha büyük zalim veya zulüm işlemedi. O nedenle yumuşak sözle e, bu görevi yapmayı da asla ihmal etmeyin. Bir dahaki sohbette görüşmek üzere. Hoşçakalın.